Bir döneme damga vuran ve Bekar Gezelim şarkılarıyla ünlenen Grup Laçin'den üzücü bir haber geldi. Grup Laçin'in üyesi Şeref Baldemir hayatını kaybetti. Üzen haberi grup üyelerinden Serkan Çağrı duyurdu. doksanlı yılların efsane gruplarından Grup Laçin bir döneme Bekar Gezelim adlı şarkılarıyla damga vurdu. Bekar Gezelim isimli şarkısıyla doksanlı yıllara damgasını vuran Grup Laçin aynı şarkının yeni versiyonuyla yıllar sonra yeniden müzikseverlerin karşısına çıkmıştı. Grup üyeleri arasında Hakan Alkar, Ali Abacı, Şerif Baldemir, Teoman Dalcı, Kıvanç Hakkı Haseki, Timur Ümit, Alaskar Abbasov, Levent Yazıcı ve Serkan Çağrı yer alıyordu. Grup Laçin grubundan üzen haber geldi. Akordeon sanatçısı Şerif Baldemir hayatını kaybetti. İki buçuk aydır yoğun bakımdaydı. Şeref Baldemir iki buçuk aydır yoğun bakımda tedavi görüyordu. Bu üzücü haberi grup üyelerinden Serkan Çağrı duyurdu. Çağrı paylaşımında acı kaybımız. Uzun yıllar içinde yer aldığımız Grup Laçin üyelerinden akordeon sanatçısı kıymetli ağabeyim Şerif Baldemir'i kaybettik. Yaklaşık iki buçuk aydır yoğun bakımda sürdüğü yaşam mücadelesini maalesef kaybetti. Başımız sağ olsun. Cenazesi bugün on yedi Mart iki bin yirmi dört öğle namazından sonra Balçova Eyüp Sabri Camii'nden kaldırılacaktır. Tüm dostlarına ve sevenlerine duyurulur ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.